Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte hani biliyorsunuz bir tane rahatlatıcı, rahatlatıcı videolar var. Böyle adamlar böyle kesiyor ya da böyle kesiyor ya. Gerçekten rahatlatıyor mu bilmiyorum. Eğer sizi izlerken rahatlatıyorsa yorumlara yazın beni çok azıcık rahatlatıyor. Şimdi acaba keserken mi rahatlatıyor diye bakacağım. Annem böyle böyle bir deneyim sizin için. Allah. Bunu kullanırken çok dikkatli olun yanınızda bir büyüğünüz olsun. Ay böyle rahatlatıcı olmuyordur be. Oh arkadaşlar cidden ben çok rahatlıyorum. Tabii bu kızlar için söylenmez çünkü parçalanıyor erkekler. Bilmiyorum belki kızlar da rahatlıyordur. Oh. Arkadaşlar cidden bayağı rahatlatıyor. Ah. Ay tırnağımı kesmeme gerek var mı? Çünkü kesin mi?
Yok. Sonra çok rahatlayacağını zannetmiyorum tırnağını kesersen.
Aynen.
Ne o Ozan? Sabun.
Ne o sabundan yapılır değil mi?
Annem izin verdi. Şu anda annem hiç rahatlamıyor. Gidiyor sabunum gidiyor diye.
Gitti sabunum gitti. Ya sabun çok kuru olduğu için çok parçalanıyor.
Sonra bunu arkadaşlar şunu bir de ezeriz. Şunu böyle dum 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 bir şeyle. Ozan elini çeker misin? Ya yüzüyle yapamazsa eliyle yapıyor ya.
Görünüyor.
Anne elimi göz.
Gözüküyor, gözüküyor. Bakma sen gözüküyor.
Göreyim. Göster.
Arkadaşlar o zaman bak parmağını çek kesilecek. Allah Allah. Sonra uğraşacağız bir
Kesilmez ki.
Kesilir.
E kesilmez. Ben çok dikkatli.
Arkadaşlar cidden bayağı rahatlattı. Bir de benim rahatlatışımı görün. Benim bayağı rahatladığım şey. Vahşiyetli olduğum için. En çok benim bu rahatlatıyor arkadaşlar.
Anne ben de yapabilir miyim öyle?
Sen yapamazsın.
Ben öyle vuralım.
Sen henüz bıçağı eline alamazsın.
Yapalım.
Evet ama sen abi değilsin.
Abi şimdi birazdan eline batıracak onu merak etme zaten.
Merak ediyorum.
Yeter.
Anne.
Yeter mi?
Bekle bekle hepsi bitince. Anne şöyle yapayım mı?
Hayır. <laughs> Deli.
Anne.
Warning, izlediğiniz şeyler gerçek değil. <laughs>
Anne.
Efendim.
Ben böyle yaptığım zaman elimi kesmem.
gerçek ama sakın denemeyin. Yani anneniz olmadan bunu denemeyin, bunu asla denemeyin.
Anneciğim.
Çünkü girerse hastanelik olmazsınız, cennetlik olursunuz.
Allah korusun.
Anneciğim. Ben onu kesebilir miyim?
Kuzumsun. Tamam azıcık ama ben tutacağım sen keseceksin. Abin de videoyu çekecek. Al bakalım bekle. Hı. Öyle değil.
Ben böyle yapmak istiyorum.
Hı. Ama heh, yavaş yavaş sıkı tut bunu. Elin alta kaymasın sakın.
Arkadaşlar şu an Ozan'da.
Tamam mı? Hayır onu tutma. Daha yavaş yavaş. Yavaş sakin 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 sakin. Evet. Evet. Tamam mı?
Arkadaşlar bence izleyenler çok rahatlamıyordur.
Yeter mi? Yeter bence.
Anne çok rahatladım.
Sen izlerken rahatladın mı? Hani bundan izle bir.
Ver bakalım bir de ben yapayım. Bakayım rahatlıyor muymuşuz. Bakayım ne kadar rahatlıyormuşuz bir de ben yapayım şunu. Nasıl yapıyorduk kız böyle?
Hı.
Oh.
Rahatlıyor mu?
Evet güzelmiş.
Anne ben de öyle yapmayı deneyeyim mi?
Ben de böyle yapmayı deneyeyim mi?
Ben de.
Ben çünkü öyle kesemiyorum. Bekle ilk önce.
Sen Ozancım sen değil anneciğim. Abi yapacak. Hayır Ozancım.
Ozan Ozan. Böyle mi tuttu?
Hı. Ama ama yavaş ve heh, e, pa- diğer elinin parmaklarından.